Doktor Yasemin Kemal ben, tıbbi onkoloji uzmanıyım. iki bin yirmi yılında meme kanserinin en sık görülen kanser olduğunu gördük. iki milyon üç yüz bin yeni meme kanseri tanısı aldı kadınlar. Ülkemizde de aynı şekilde birinci sırada meme kanseri geliyor. Bunun en önemli sebebi aslında sigara kullanımının azalması. Bu sevindirici bir şey. Bu nedenle akciğer kanseri sıklığı azaldı. Ama meme kanseri sayısı ve kadınlarda da en sık görülen kanser olması sebebiyle gerçekten çok yüksek. Ülkemizde iki bin yirmi yılında yirmi dört bin kadına meme kanseri teşhisi konulmuş. Bunun e, sebepleri nelerdir dersek aslında risk faktörlerine bakmak lazım. E, bir kere kadın olmak ve yaş almak en önemli risk faktörü. Bunlar değiştiremeyeceğimiz risk faktörleri. E, ama değiştirebileceğimiz bazı risk faktörleri de var. Bunların başında kilolu ve obez olmak. Çünkü yağ dokusu arttıkça östrojen miktarı artıyor kanda. Bu da meme dokusunun çoğalmasını uyarıyor. İkincisi yine değiştirebileceğimiz faktörlerden birisi hiç doğum yapmamak ve hiç emzirmemek, alkol kullanmak. Bunlar değiştirebileceğimiz risk faktörleri. Değiştiremeyeceğimiz başka risk faktörleri de var. Genetik yatkınlık, erken menarş olmak, geç menopoza girmek. Bunlar kadın olduğumuz için mutlaka dikkat etmemiz gereken risk faktörleri. Aslında her kanserde olduğu gibi meme kanserinde de erken tanı çok önemli. Çünkü erken tanı koyduğumuzda tam tedavi imkanı var. Birinci evrede tanı konulmuş bir meme kanseri yüzde doksan beşin üzerinde, yüzde doksan sekiz oranı da tam şifa ile iyileştirebiliyoruz. Ama geç kaldığımız zaman hem tedavi zorlaşıyor, hem süre uzuyor, hem de tam iyileşme şansı azalıyor. Erken tanı için birincisi farkında olmamız gerekiyor. yirmi yaşından itibaren her kadın düzenli aylık kendi kendine meme muayenesi yapmalı ki değişikliği fark edebilsin. İkincisi ideal olan aslında iki senede bir, mümkünse yılda bir doktor muayenesi. Kanser erken teşhis merkezlerinde ve bütün hastanelerde mamografi taramaları yapılmakta. Taramaları ihmal etmezsek ve bu işin farkında olursak daha birinci evrenin başındayken, hatta kanserleşme başlamadan bunu yakalayabiliriz. Aslında kanser tedavisinde sadece meme kanseri değil, birçok kanserde kemoterapi dışında yeni tedaviler de gelişti. Hedefe yönelik tedaviler, immünoterapiler. Biz meme kanserinde de her hastada değil ama üçlü negatif grupta örneğin eğer hasta özellikleri uygunsa immünoterapiyi kullanabiliyoruz. Ya da yine hastaya ve tümörüne bağlı olarak hedefe yönelik ilaçları kullanabilmekteyiz ama her meme kanserinde değil. Kanserin onlarca, belki de yüzlerce alt tipi var. Hani bir çeşit bir hastalık değil. Hatta hatta meme kanserinden hep konuştuk. Aynı boyuttaki, aynı patolojik özelliklerdeki iki kadındaki meme kanseri farklı seyredebilir.
Çünkü o kanserin bir genetik altyapısı, genetik bir imzası var. Yine son yıllarda bu genetik mühendisliğindeki gelişmeler ve insan genom atlasının da açıklanmasıyla beraber kanser tedavisinde o bireyin kanserinin özel genetik incelemeler sonrası nasıl başladığı, nasıl çoğaldığı, nasıl yayıldığı dokümante edildikten sonra o yolları durduran ilaçlar kullanılabilmekte. Buna bireyselleştirilmiş tedavi diyoruz. Birçok kanserde de artık elimizde bu imkan var. Pandeminin başlamasıyla beraber hepimiz, hastalarımız, hasta yakınlarımız hastaneye, hastaneye temastan kaçınmaya çalıştık. Çünkü Covid enfeksiyonu bizim hastalarımız için de oldukça riskli. Biz o dönemde ilk başta hastalarımızın kemoterapilerini eğer mümkünse ağızdan alınan tabletlere geçtik ya da kontrol hastasıysa kontrol sürelerini şikayeti olmayan hastalarda biraz daha açtık. Ama temel prensipte tedavi ertelemeleri yapmadık. Çünkü en önemli şey kanserin tedavisi ve hastanın sağ kalımı. Bu nedenle belli önlemleri arttırarak kanser tedavilerine devam etmekteyiz. Kanser hastaları eğer tedavileri bitti ve kontrol hastasıysa aşılarını güvenle yaptırabilirler. Hasta hormon tedavisi alıyor veya akıllı ilaç alıyorsa yine aşısını güvenle yaptırabilir. Hatta hatta kemoterapi alan hastalar da yine doktorlarının onayını alarak, ki burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Kemoterapi alırken kan değerleri bazen çok alt seviyelerde oluyor. Böyle olması aşının etkinliğini azaltabilir. Bu nedenle doktorlarının izin verdiği günde ve tarihte kovid on dokuz aşısı olabilirler. Çünkü ülkemizde de yapılan aşı inaktif olan aşı. Biz inaktif aşıyı onkoloji hastalarına güvenle öneriyoruz. Kanserde erken teşhis kesinlikle hayat kurtarır. Bu nedenle belirtilerimizi, şikayetlerimizi ertelemeyelim ve mutlaka kanser taramalarını ihmal etmeyelim.